Yayımızı kemanın üstüne koyuyoruz. Kemanımızla yayımız doksan derecelik bir açı oluşturacak şekilde. Şimdi yayımızı la teli üzerinde aşağı doğru çekiyoruz. Evet, bu çekiş doğru. Yayımızı çekerken elimizin pozisyonunun kaymamasına dikkat ediyoruz. Serçe parmağımızı düzeltelim. Evet, şimdi itiyoruz yayımızı. Evet. Bunları yaparken belli bir ritim içerisinde, örnek veriyorum. Mesela iki saniyede bir yay çekerek ve iki saniyede bir yay iterek çalışıyoruz. Evet. Burada üst bileğimize dikkat ediyoruz. Üst bileğimiz yukarı geldikçe aşağı doğru kıvrılmakta. Açılıyor. Evet. Yukarı doğru. Bakın üst bileğimiz yukarı geldiği zaman evet bu şekilde kıvrılıyor. Bunu yaparken, yayımızı çekerken, iterken omzumuzun yukarı kalkmaması, dirseğimizden kolumuzu açıyoruz. Kolumuz dirsekten açılıp kapanıyor. Şimdi yanlış hareketi görüyoruz. Evet, bakın yay yamuldu. Diğer tellere çarpıyor. Doğru hareket yaptığımız zaman, doğru hareketi görelim. Evet. Hem estetik bir görüntü hem de daha düzgün bir ses alıyoruz. Şimdi diğer tellerde kolumuzun ve yayımızın aldığı pozisyonları göreceğiz. Şimdi sol teline bakalım. Sol telinde la teline göre kolumuz daha yukarıda. Ve kolumuzun orantısıyla birlikte yayımız da daha aşağıda. Şimdi sol telinde yayımızı çekelim. Kolumuzun pozisyonuna dikkat edelim. Evet. Bu şekilde. Çekiyoruz. Evet. Şimdi re telinde çekelim. Kolumuz aşağı iniyor biraz. Gördüğünüz kolumuzun açısı değişti. Aşağı doğru indi. Buna doğru orantılı olarak yayımız da dip kısmından aşağı doğru belli bir ölçüde aşağı indi. La teli. Evet.
Şimdi mi telinde yapalım aynı hareketi. Gördüğünüz gibi kolumuz dört değişik açıya sahip oldu. Bu teller arasında telleri değiştirerek değişik çalışmalar yapınız. Örnekleyelim. Sol telinde çekiyoruz. İtiyoruz. Şimdi Re'ye geçiyoruz. İtiyoruz. La'ya geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kolumuz değişik açılara sahip olurken diğer tellere sürtmeden ses çıkarmaya çalışıyoruz. Mi teli. Evet. Yayımızın ahşap olan kısmı ileri dönük, yani şu anki tutuşumuz doğru. Yanlış olanları görelim. Dik bu şekilde değil ya da kendimize doğru değil. Yayımızın ahşap kısmı ileri doğru. Evet. Çok fazla yatırmayacağız. Ahşap kısım tellere sürtmeyecek. Yaklaşık yirmi beş otuz derece kadar elimizle ileri ittirerek yatıracağız. Bu çalışmaları yaparken seslerin düzgün çıkmasına, yayın açısının bozulmamasına önemli dikkat etmeliyiz.